Geldiniz. Bugün tarımı ve hayvancılığı konuşacağız. Çok değerli konuğumla birlikte Tüm Süt, Et ve Damızlık Sığır Yetiştiricileri Derneği Başkanı Sencer Solakoğlu bizimle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba.
Evet Sencer Bey, şimdi et fiyatlarındaki artışın ana sebepleri neler? Zamların maliyet ve ithalat faktörleriyle nasıl bir ilişkisi var?
Şöyle, ette bir yeterlilik sıkıntısı var. Yani arzla ilgili büyük bir sıkıntımız var. Daha önce de bahsetmiştik, bu süt fiyatlarının baskılandığı dönemlerin akabinde insanlar anaç hayvanları kestikleri için ne yazık ki anaç hayvanın olmadığı yerde danasını da bulmanız mümkün olmuyor. Dolayısıyla şu anda ağır bir ithalat rejimiyle gidiyoruz. Gerçi şimdi Ramazan ayı için fiyatlar sabitlendi belli bazı markalar marketlerde. Ramazan boyunca arttırılmayacağı söyleniyor ama içerideki hayvan fiyatlarında bir hareketlilik oldu açıkçası son bir ay içerisinde. Bu da talepten kaynaklı. Yani talep bu dönemlerde insanlar tek öğün veya 1,5 öğüne düştükleri için 3 öğünün parasını bir öğünde, dolayısıyla daha fazla ete para harcayabiliyorlar. Daha fazla süt ürünlerine para harcayabiliyorlar. Bu da talebi arttırdığı için bir miktar fiyatlarda bir oynama oluyor ama bu oynama geçmiş senelerle mukayese edildiği zaman, mesela geçen seneyle mukayese edildiği zaman çok daha minimum seviyelerde, ama tamamıyla de ithalat regülasyonuyla ancak kontrol altında tutulabiliyor. Ne yazık ki içerideki üretim yeterli olma ihtimali yok şu aşamada.
Peki şimdi üretimde sürdürülebilirliği sağlamak ve ithalata bağımlılığı azaltmak için hangi önlemler alınmalı? Şu an Türkiye'de bu politikalara yönelik ne aşamadayız? Son durum nedir?
Yani çok farklı sebepleri olan bir konu var. Bir, sürdürülebilirlik dediğiniz zaman yani bir sonraki neslin bu işi devam ettirebiliyor olması lazım. Şimdi ben size bir kısaca bir sorayım, hatta izleyiciler bir düşünsünler. Şöyle bir sistem düşünsünler. Alıcının sayısı çok az, süt üzerinde konuşuyorum. Alıcının sayısı çok az. 8-10 tane fabrika var alım yapan. Üreticiler çok fazla, yüz binlerce ve hepsi birbirinden bağımsız. Kurulan kooperatifler ve toplayıcı sistemi ağırlıklı alıcının elinde. Onların sözlerinin geçtiği, üreticinin değil yani sanayicinin geçtiği bir sistemde kaç para alacağınızı bilemediğiniz, devletin kural olarak koyduğu fiyatın bile çok umursanmadığı ve biz ne dersek o olur kafasında bir yapının içerisine siz çocuğunuzu sokmazsınız. Yani buradaki zorbalığı şöyle anlatayım. Mesela 100 liralık süt mü alıyorum ben senden diyor adam.
Evet. En az benden o zaman 50 liralık 60 liralık yem alacaksın. Eğer almazsan sütünü almam dediği anda coğrafi olarak da bölgeleri paylaştığı için bu sanayiciler satabileceği ikinci bir kişi olmadığı için o çiftçi açıkçası adeta bir mahkum gibi, bir köle gibi orada sürekli debelenip duruyor. Şimdi bunu yaşayan anne baba evladını o sistemin içerisine sokar mı? Siz sokar mısınız evladınızı böyle bir kölelik sistemine? Dolayısıyla aman evladım diyor, sen bu sistemin dışına çık. Ne yaparsan yap, git kuryelik yap, git kasiyerlik yap ama bu sistemin içerisinde olma. Dolayısıyla sürdürülebilirlik
Kırsaldan bir kaçış.
kırsalda kalmadı. Yani kaçan kaçtı, kaçamayanlar da alternatif olmayan, nispeten yaşı ileri olan, artık şehirde iş bulma ihtimali, kuryecilik, kasiyerlik yapamayacak 55, 60, 65 yaşlarına gelmiş insanlar. Onlar da bıraktıkları zaman hani sürdürülebilirlik dediğiniz bir kere öncelikle böyle bir sıkıntımız var. Sürdürülebilirlik için genç nüfusa ihtiyaç var. Aynı şekilde köylerdeki okullar kapatıldı. Büyükşehir yasası, yani Büyükşehir yasasının detayına girmeye gerek yok ama bu anlamda köylerde gerçekten bir sessizlik hakim. Şu anda evladı olan, çocuğu olan bir insanın köyde yaşaması çok mümkün değil. Yani muhakkak ilçeye taşınmak isteyecektir veya en yakın ile taşınacak, hem de iyi bir okul olsun diyorsa muhakkak büyük şehire doğru yanaşacaktır. Dolayısıyla bu da köylerden kaçış için bir sebep. Tamam, hani diyelim ki siz geldiniz şehirde bıktınız bu hayattan, köye gideceksiniz. İneği sağdınız, ineği sağdıktan sonra ne yapacaksınız? Tek sosyal aktivite köy kahvesi. Siz mesela bir hanımefendi olarak gidip o köy kahvesinde ne kadar rahat hissedeceksiniz kendinizi? Alternatifiniz yok. Eğer bir hobiniz veya başka bir şeyiniz yoksa kazanacağınız parayı da, hani diyelim ki para kazandınız, harcayabilecek bir yeriniz yok. Yine gideceğiniz yegane yer ya ilçe merkezi olacaktır ya ile doğru gitmek zorunda kalacaksınız. Yani köyler hayalet yerleşim merkezlerine her geçen gün daha yaklaşıyor, nüfus azalıyor ve bu azalmanın sonucunda üretim yapacak insan da bulamayacaksınız. Yani bunun sürdürülebilirliğini tartışmak çok zor. Yani siz bugün gençlere para verip alın size inek veriyoruz, alın size ahır yaptırıyoruz bedava dediğiniz zaman o insanlar oraya giderse bile ancak oranın yabancısı gider. Çünkü köy hayatını bilen zaten gitmez, o işi bir daha yapmaz. Gidiyorsa da çok kısa bir süre sonra ya ben bu işten vazgeçtim diyor. Bu da bizi her geçen gün daha fazla ithalata ve ikame ürünlere veya pahalılığa şey yapıyor, sevk ediyor. Mesela bugün 60 yaşındaki bir Hasan amca üreticiye siz ineğin verimliliğinden bahsedemezsiniz. O geleneksel olarak bildiğini yapmak istiyor.
Bunu yaptığı zaman da en fazla bir inekten 15 litre süt alıyor. Ama Avrupa'da, Amerika'daki modern işletmeler artık 40 kilo, 50 kilolara kadar süt verimi aldıkları yerde birim maliyeti çok düşüyor. Siz soruyorsunuz, diyorsunuz biz niye bu kadar pahalı et yiyoruz, niye bu kadar pahalı süt içiyoruz veya süt ürünü alıyoruz? Burada tabii ki verimsizlik de söz konusu. Yani herkesin 40'a böldüğü genel giderleri biz 15'e bölüyoruz. Çünkü 15 litre süt alabiliyoruz.
O verimlilik nasıl arttırılacak peki?
Dolayısıyla maliyet. Yani burada teknolojinin tabii ki bir rolü var ama teknolojiye gelmeden önce öncelikle bir bilinç seviyesinin arttırılması lazım. Yani bir ineğin 30 litre süt verdiği zaman ölmeyeceğini bir kere <laughs> insanlar, yani bakın gerçek samimi söylüyorum. Yani ben böyle bir deney yaptım. Ben bir yem hazırladım ve köydeki böyle çok tutucu bir üreticiye bu yemi vermeye başladım. 12 litre süt ortalaması vardı. 18 litreye çıktı. 18 litre 1-2 hafta içerisinde, 18'den sonra bir baktım geri gelmeye başladı sütleri. Adam yerleştirdik, baktık bizim verdiğimiz yemi kenara atıp kendi eski bildiği yemi koyuyordu önüne hayvanların. Niye? Bu kadar süt verirse bu hayvanlar ölür dedi. Patlarlar dedi. Yani böyle bir ön yargı da var. Yani bilinç seviyesini de arttırmadan siz bu verim, hani teknoloji diyor herkes. Tarımda teknoloji, tamam ben kullanıyorum teknolojiyi ama kaç kişi teknolojiyi kullanacak? Önce bir kere bilinç seviyesini arttırmanız lazım. Sizin bu insana şunu da anlatmanız lazım. Ya ineğinize eğer antibiyotik iğnesi yapıyorsanız bunun sütünü ayrı sağmanız lazım, imha etmeniz lazım. Bu sütü satmamanız lazım, mandıraya gitmemesi lazım. İğneli süt diye geçiyor halk tabirinde. Yani o iğneli sütlerin kötü bir şey olduğunu veya pestisit kalıntısı veya herbisit kalıntılarının yediğimiz gıdalarda ne anlama geldiğinin bilinci olmadığı zaman siz bu insanları verimli ve uygun ürün ürettirmekte gerçekten hani çok zor. Yani 60-65 yaşındaki bir insanı sizin yeniden evirmeniz, yeniden eğitmeniz zor. Bunun için gençlere ihtiyacımız var. Bunun için de istikrara ihtiyacımız var. Öngörülebilirlik ve bu mafyavari haksız rekabet, alım gücünden kaynaklı haksız rekabet ortadan kalkmadan ben size garanti verebilirim ki Türkiye'de gıdada ne güvenilirlik arayabilirsiniz ne de uygun fiyat arayabilirsiniz. Çünkü bizim o gençleri teşvik etmemiz ve kırsalda yaşamı da keyifli kılmamız için eskiden yapıldığı gibi bu köy enstitüleri vari düşündüğünüz zaman orada bir sosyalleşme, işte sanat, ne bileyim müzik, bir sürü işte örgü ve yani insanlara keyif veren şeylerin yapıldığı bir merkez olarak düşünün. Bunlar kalktı, yok oldu, gitti ve şu anda köylerde yapacak hakikaten hiçbir şey kalmadı.
Bu olduğu zaman da sizin gıdaya, ne sağlıklı gıdaya ne de uygun fiyatlı gıdaya ulaşmanız hakikaten hani şu yapılıyor. Ya Antalya'dan domates yola çıkıyor, işte yol parası, yok fire parası, bunlar evet doğru. Bunların hepsi doğru. Ama sizin daha yakında da üretmek isteseniz bile üretecek üretici bulamayacaksınız. Yani bu oraya doğru gidiyor şu anda.
Şimdi gıda fiyatları da demişken dünyada gıda fiyatları gerilemeye devam ediyor ancak Türkiye'de de gıda enflasyonu artmaya devam ediyor ve tarlada ucuz, markette pahalı. Az önce siz de değindiniz. Ürünler neden tarladan tezgaha gelene kadar bir pahalanma süreci geçiriyor? Ne oluyor o süreçte?
Bir kere burada çok net söyleyeyim, bir zorbalık var. Yani üreticinin demin sütteki bahsettiğim konu sadece sütte kalmıyor. Bu başka ürünlere de sirayet ediyor. Mesela domatesten örnek vermek istiyorum veya biberden. Şimdi salçalık biberde bu sene kilosuna 5 lira verdikleri biberin bugün raflara gittiğiniz zaman 120 liradan kilosunun satıldığını göreceksiniz. Şimdi üretici çok sayıda olup bunu işleyen firma sayısı az sayıda olduğu zaman bu az sayıdaki firma kendi aralarında anlaşıp uzlaşıp, ki bu serbest ekonomiye aykırıdır, rekabete aykırıdır. Bu satın alma sistemlerini tek elleştirdikleri için bir kere burada çiftçiyi iyice eziyorlar. Çiftçi sesini çıkaramıyor. Yani bugün baktığınız zaman Ziraat Odaları Başkanı, ben sesini duymuyorum. Yani normalde bu kadar feryat figan insanlar zarar ziyan içindeyken bunlara ilgili sadece şikayet babında değil ama önlem babında da bir şeyler yapılması, mesajların verilmesi lazım. Bu mesajlar verilmiyor. Öteki taraftan çiftçi yapılanması ve örgütlenmesi, işte dediğim gibi nerede bu örgüt başkanları? Yani muhakkak vardır içlerinde iyi de yapan ama geneline baktığınız zaman çiftçi iyi temsil edilemediği için, mesela Avrupa'da çiftçi iyi temsil edildiği için sesini yükseltiyor ve o sistem daha sağlıklı yürüyor. Nereden anlıyoruz bunu? Avrupa'da gıda daha ucuz genel anlamda. Dolayısıyla demek ki orada bir denge var ve o denge bu işin sürdürülebilir kılıyor. Türkiye'de bu ne yazık ki sürdürülebilir değil. Bakın domatesler tarladan toplanamadı veya toplananlar sokaklara döküldü. Karpuzlar sokaklara döküldü. Patatesler tarlada kaldı. Bugün raflara gittiğiniz zaman çok yüksek maliyetler görüyorsunuz, fiyatlar görüyorsunuz. Bu satın alma sistemindeki ve bu gıdanın zincirindeki verimsizliklerden kaynaklanıyor. Mesela elmadan bahsedelim. Elmayı sözleşmeli üretmediği için Ben üreteyim, zamanı gelince satarım mantığıyla götürdükleri için, ki Tarım Bakanlığı bu konuda bu arada çok iyi bir program uyguluyor şu anda. Yani herkese sözleşmeli tarım yapın diye, yani kime satacağını daha ürünü üretmeden önce bildiğimiz bir sisteme doğru evirmeye çalışıyor. Olması gereken de bu bu arada. Bu sistemin içerisinde ne yazık ki bahçeyi işte 5 dönüm elması varsa gelen tüccara dalında satıyor. Tüccar bunun toplamasını yapıyor, kasalanmasını işte ebatlarına göre ayırıp ondan sonra da satışını yapıyor. Orada kötü elmaları da bunun içerisinde alıyor. Dolayısıyla onun da bir şey var. Atıyorum elmaların %15'i ya olgunlaşmamış ya çok fazla olgunlaşmış. Onlar bir kere çöpe gidiyor, o sizin cebinizden çıkıyor.
Fireler.
<clears throat> Ondan sonra alıyorsunuz, markete götürüyorsunuz. Market sadece şu boyutta ve bu boyuttakileri alırım. Bunun üstü veya altını almam diyor. Dolayısıyla onlar içerisindeki en göze hoş gelenleri alıyorlar.
Burada bir standartlaşma olması gerekmiyor mu peki?
Sözleşme yapmadığınız zaman olmuyor işte. Çünkü o zaman işte çiftçi zaten devreden çıktı şu anda. O çiftçi çırak çıkmış oluyor esasında bu durumda. Ondan sonra tüccar halk pazarına işte biraz daha çürümüş veya kurt yeniği varsa kısmen organik pazara, işte iyi olanları da marketlere bir şekilde sevkiyatını, paçalını yapıyor, gönderiyor. Burada ama hiçbir denetim yok doğru düzgün. Yani burada neyin, hangi ürünün nasıl yetiştirildiğini de bilmiyorsunuz. Hangi ilaçların atıldığını da bilmiyorsunuz. Siz 5 dönüm elmanızı satmışsınız tüccara. Sizi ilgilendirmiyor ondan sonrası. Kimse gelip size sormuyor. Sen buna ne kadar pestisit attın, ne kadar herbisit attın, ne zaman bunların uygulamalarını yaptın. Bunlar takip edilmiyor fiiliyatta, standart. Ama sözleşmeli tarım yapsanız, fiyat baştan belli olsa, çünkü üretici diyor ki ya ben bunu kaç paraya satacağımı bilmiyorum, en az maliyetle gideyim diyor. Dolayısıyla yaptığı uygulamalar da hep ucuza doğru kaydırıyor işi. Dolayısıyla mesela etken maddesi kötü bir madde veya ucuz bir şeyi kullanıyor. İnsan sağlığına zararlı ama ucuz olduğu için onu kullanıyor. Halbuki baştan fiyatını bilse, baştan müşterisi belli olsa, standartları belli olsa o ürün çok daha verimli bir şekilde toplanacak. O ürün çok daha verimli bir şekilde satışa sunulacak ve üretici de çok daha önünü görerek hareket edecek. Bunların hiçbiri Türkiye'de şu aşamada ne yazık ki uygulanmıyor. Yani sözleşmeli tarım yapmadığımız sürece ülkede biz hiçbir teşvik sistemiyle bu sistemi sürdürülebilir kılamayız. Gençleri de bu sistemin içerisine getiremeyiz. Şu anlattıklarımı duyan hiçbir aklı selim genç bu işin içine girmez. Önce öngörülebilirlik. Bu çok çok kıymetli bir şey.
Şimdi gıda enflasyonunda Merkez Bankası'nın attığı faiz politikaları adımlarıyla belli ki hani onun attığı adımlarla geçmesinin ötesinde daha yapısal reformlara ihtiyaç var, değil mi?
Tabii, tabii.
Sadece politika faizi değişikliğiyle değil buradaki problem tarımda.
Oraya hemen araya gireyim. Yani orada şöyle bir problem var. Yine insanlar izleyenler anlasın diye. Mesela bir tane inek alacaksınız. 130 bin lira. 120 bin lira. Şimdi 120 bin lirayı bankaya koyduğunuz zaman bugün ortalama 40 bin 50 bin lira arasında bir faiz geliri elde edersiniz. O ineği sağdığınız zaman o paranın onda biri bile elinize geçmeyecek ve aldığınız risk ve zahmeti düşündüğünüz zaman yüksek faiz ortamı tarımda üretimin en büyük düşmanlarından bir tanesi. Çünkü tarım sermaye veya borçlanma, yani sermaye gerektiriyor. Bu öz kaynak olursa faiz alternatifi var. Eğer şeyse de bankadan borç alınacaksa da bunun bir faiz gideri var. Bunu düşündüğü zaman önünü göremediği için üretici üretmekten aslında imtina ediyor. Yani siz insanlara üret, biz ne üretirseniz alırız dediler. Aynı yılın içerisinde ürünler üret demiştiniz, ne oldu? Yere döküldü. Şimdi bu tezat, bu suç hükümetin veya Tarım Bakanlığı'nın suçu değildi. Üretirken sen kime sorduğunda ürettin diye adama sorduğun zaman ben ürettim yani biri alır diye ürettim diyor. Bu da mantıksız bir sistem. Yani bizim sözleşmeli tarıma geçip sistemi öyle bir kurgulamamız lazım ki ve maliyetlerini hesaplarken bakın faiz giderini de hesaplamanız lazım. Bugün sütte diyoruz yani süt hayvanı, anaç hayvan bunlar kesildiği zaman et de bulunamıyor. Şu anda bunun krizini yaşıyoruz. Devlet diyor ki 17 lira 15 kuruş üreticinin eline geçmeli ki bu tamamen yetersiz bir fiyat ama geçmeli. Bugün 11 liraya süt alan sanayiciler var, 11 TL'ye. Yani 11 TL'ye siz o ineğin önündeki yemi önüne bile getiremezsiniz. Değil yemin içeriğini, ona yaptığınız işçilik onun üzerinde çıkıyor. Dolayısıyla
Soğutma bedeli, nakliye, veteriner, gübre,
yani sıraladığınız zaman bu adam bu işi yani yapmaması daha hayırlı.
ilaç.
Dolayısıyla hakikaten de yapmamaya karar veriyor ve hayvanını kestiriyor. Ama kestirdiği zaman bunun bedelini yine siz tüketici olarak ödüyorsunuz. Devlet burada araya giriyor. Diyor ki bunu yapamazsınız, sözleşmeniz var. Sanayici diyor ki biz ancak bu fiyatı alabiliriz. Çok zorladığınız zaman mış gibi yapıp yüksek fiyattan alıyormuş gibi gösterip arkadan el altından yine parayı bir şekilde çekiyorlar çiftçiden. Çiftçi de şundan korkuyor, ya benim satabileceğim ikinci bir alternatif yer yok. Dolayısıyla ne yapayım? Şimdilik böyle idare edeyim. Belki önümüzdeki sene işler biraz daha iyi gider umuduyla. Bu çark şu anda dönüyormuş gibi görünüyor ama anlayacağınız sizin sürdürülebilir bir sistem devrede değil. Burada çok daha sert müdahalelerin bu üretimi garanti altına alacak çok daha sert kuralların, oyun kurallarının yazılması gerekiyor.
Peki şimdi anaç hayvanların kesildiğinden bahsettik. Üreticinin elinde kesilecek hayvan kalmadığı noktada fiyat artışlarının önüne nasıl geçilecek? Buradaki diğer riskler yine ithalat.
İthalat. İthalat. Tabii tek alternatifimiz o. Yani siz etin olmadığı, hayvanın olmadığı, bizim Türkiye'de bayağı bir hayvanımız var bu arada. Yani ithal edilen hayvan, içerideki hayvana mukayesen bakıldığı zaman ciddi bir miktar hayvanımız var. Ama öngörülebilirlik olmadığı için fiyatlar artarken dur bekle belki yarın biraz daha artar deyip refleks gösteriyor çiftçi. Çünkü hep böyle gıdım gıdım para kazandığı için o arada kendini kastığı zaman tüketici tüketmek istiyor. O arada fiyatlar çok hızlı yükseliyor. Ondan sonra bir gemi mal geliyor, o bir anda fiyatlar aşağıya çakılıyor. Yani bildiğiniz Luna Park'taki o roller coaster arabaları gibi bizim sektör sürekli böyle spekülasyonla, duyumlarla, hiçbir öngörülebilir olmayan bir yapının içerisinde anlayacağınız bir oraya bir buraya savruluyor. Ama bugün ithalatı durdurursanız Türkiye'deki et fiyatları muhtemelen çarpı 2 olur. Yani böyle de bir realiteyle karşı karşıyayız. Yani gerçekten üretimin, hayvansal üretimin temelinde anaç hayvan vardır. Ve bu anaç hayvanların ürettiği süt üreten hayvanların korunması lazım. Biz şöyle bir şey yapıyoruz Türkiye'de. Yıllardır. Damızlık niteliği, yani hayvanın genetiğinin çok üstün olduğuna inandığımız hayvanları Amerika'dan ve Avrupa'dan ithal ediyoruz. Ondan sonra süt fiyatları şu anda olduğu gibi yerlerde süründüğü zaman da bu hayvanları et hayvanı gibi kesiyoruz. Dolayısıyla yediğimiz hayvan da aslında damızlık olduğu için normal bir besi hayvanı 100 bin lirayken bu 200 bin liralık hayvanı kesiyoruz veya 150 bin liralık hayvanı kesiyoruz. Yani pahalı da bir hayvanı kesiyoruz. Ondan sonra oh biz hata yapmışız, biz bunu şimdi kontrol altına alacağız deniyor. Hop yeniden ithalata dönülüyor damızlık hayvanında. Ondan sonra bir müddet bu devam ediyor. Ondan sonra yine bu haksız rekabeti ortamını yaratan bu tekelleşmiş bu piyasanın bir anda müdahalesiyle yeniden damızlık hayvanlar kesiliyor. Ondan sonra yeniden ithalat yapılıyor. Bu döngü sürekli gidiyor. Baktığınız zaman 2015 yılında Türkiye neredeyse hiç hayvan ithal etmeden kendi kendine yetebilmiş. Ama ondan sonra pandemi döneminde bir facia, bir kibir küpü Türk tarımının başına geldi ve her şeyi allak bullak etti. Ve o zaman orada işte biz de bu kanalda bir sürü, bir sürü kanalda programlar yaptık. Yapmayın, bakın anaç hayvanlar kesiliyor. Bu büyük bir zulüm, büyük bir katliam, yapmayın. Ülke için çok kötü. Yani siyasi bir söylem olarak değil, gerçekten saha yanıyordu. Ve kulaklarını tıkadılar.
Ve şimdi biz onun bedelini ödüyoruz. Bugün yeniden sütte büyük bir krizle karşı karşıyayız ama şu anda proaktif bir bakanlık var. Yani onlar fazla sütü ellerinden geldiğince toparlamaya çalışıyorlar ama tabii ekonomik krizle bu kriz bir araya geldiği için imkanlar da sınırsız olmadığı için bir sürü alternatif çözüm üretiliyor ama bence şu anda devlet anladı bu sistemin değişmesi gerektiğini ve çok kesin adımlarla Türkiye'nin gelecek 3 yılında bu hayvancılığın evrildiğini görmeyi umut ediyoruz diyelim.
Şimdi bu çiğ süt üretimi ve maliyetinde, satışında yaşanan problemleri biraz daha detaylandırmanızı rica edeceğim.
Çok pardon.
Şimdi yayına girmeden de market uygulamasından bir baktım ben de fiyatlara. Makas çok açık. Yani market markalı ürünler mesela aynı fabrikadan çıkmasına rağmen daha uygun.
Evet.
Diğeri daha fazla.
Evet.
Buradaki rekabeti nasıl değerlendiriyorsunuz? Ayrıca o açılan dalgalanmayı nasıl değerlendiriyorsunuz? 39 liraya da var örneğin. 80 liraya kadar çıkan fiyatlar da var.
Evet. Evet.
Bu normal mi?
Hayır, hiç normal değil. Burada da bir şimdi bakın şöyle. Sütçülük ve hayvancılık devletimiz tarafından regüle edilen bir sektör. Ama baktığınız zaman regülasyon sadece kısmi olarak üretici üzerinde regüle ediliyor. Yani üreticinin fiyatlarını baskılamak veya arttırmak yönünde belli adımlar atılıyor ve bununla ilgili yönetmelikler, kanunlar var. Ama oradaki regülasyondan sonra orada bitiyor her şey. Yani bu sanayiye aktarıldıktan sonra ve sanayide işlendikten sonra marketlere aktarıldığı süreçle ilgili bu regülasyon, burada regülasyon yapılıyorsa buraların da regüle edilmesi gerekir normalde. Buralar regüle edilmediği için zaten bu kaos esasında bir miktar ortaya çıkıyor. Dünyadaki modern ülkelere baktığınız zaman bu private label dediğimiz fason üretim, yani aynı fabrikanın kendi markası veya birine ürettiriyor olması sınırlanmıştır. Yani genelde bir market, bir indirim marketi 100 litre süt satıyorsa en fazla 40 litresini bunun kendi adına ürettirdiği private label olarak %60'ını raftaki ürünün satışının markalı ürünlerle yapması lazım. Çünkü markayı yok ettiğiniz zaman evet sanki başta ucuzmuş gibi gözüküyor ama bütün yani yani bugün İtalya'ya baktığınız zaman gücünü markadan alıyor. Tekstilde, işte kıyafette, giyimde, otomobilde.
Peyniri mesela marka.
Türkiye dünyadaki en, bunu şey söylemiyorum, en lezzetli peynirler Türkiye'de var.
Yani o markalaşma, evet.
Ama Amerika şu anda trend olarak baktığınız zaman Yunan yoğurdunu yiyor. Tırnak içerisinde. Türk yoğurdu değil veya Türk tarzı yoğurdu. Halbuki Türk yoğurdu Ama Grek yogurt olarak satılıyor. Markalaşamadığımız için ve bu markaların bu anlamda ezilmesi ve bu baskı altında bırakılması ne yazık ki bu markaların çok güç kaybetmesine, onlar güç kaybettikçe de maliyeti düşürücü unsur olarak çiftçinin üzerine gelmekte buluyorlar. Ama öbür taraftan baktığınız zaman bu markaları biz güçlendirebilirsek ve yurt dışına açabilirsek Türkiye'de muazzam bir potansiyel var. Yani Türkiye ve Türk mutfağının dünyada kendini birinci sırada bulması potansiyeli çok çok yüksek. Ama ne yazık ki sistem ve bu market zincirlerinin fiyat baskıları tağşişe de çok ön veriyor. Baktığınız zaman o sütlerin içerisinden su çıkıyor. Biz analiz yaptırdık. %12'ye varan su miktarları görüyoruz. %12 su çok büyük bir su miktarı. Yani içtiğiniz sütün içerisine su karıştırılmış. Bunu görüyoruz. İçinden yağ alınıyor. Besin elementleri çekiliyor. Yine süt olarak satılıyor. Bu da çok yanlış bir şey. Dünyada bir standart var sütte. 1 litre çiftçinin sütünü çarpı 2,5 ile 3 arasında çarptığınız zaman raftaki süt fiyatını görebiliyor olmanız lazım. Bu işin doğasında olan maliyetler, lojistik, ambalaj, iadeler vesaire düşünüldüğü zaman bu normal, makul bir oran. Bunun üzerinde bir şey görüyorsanız burada bir ekstra bir ürünün içerisinde bir şey olması lazım. Altında görüyorsanız da muhtemelen üründen bir şey çıkartılmıştır. Mesela düşünebiliyor musunuz? Eritme peyniri diye bir şey çıkarttılar veya taze kaşar çıkartıyor. Mesela 7 litre sütten 1 kilo taze kaşar üretiliyorsa örnek veriyorum. Süt 17 lira mertebesinde. Demek ki onun 100 liranın altında olmaması lazım. Adam 39 liraya satıyor. Şimdi hani bunun bir mantığı kalmıyor. Yani bu tip ürünlerin de esasında kontrol edilmesi ve tüketici tarafından da bu konunun bilinçlendirilmesi gerçekten Türkiye'de bilinç yok bu konuda çok fazla. Ucuz diye insanlar ona saldırıyorlar ama o da sonrasında işte bu...
Ama bu da düşen alım gücüyle birlikte.
Doğru söylüyorsunuz ama nitelik nicelik konusu burada çok önemli. Yani gıdada çocuklarımıza yedirdiğimiz gıdalarda bizim kaliteyi öne almamız lazım. Ama standartizasyon olmadığı için siz gittiğiniz zaman iki tane peyniri ayırt edemiyorsunuz. Bakın İtalyan parmesan peynirine gidin. 10 tane şarküteride İtalyan parmesan peyniri alın. Parmesansa gerçek parmesan, Parma'da üretilirse onu da birbirinin 3 aşağı 5 yukarı aynısıdır. Aynı şekilde gidin <clears throat> Ezine peyniri almaya. 10 tane Türkiye'de şarküteriye gidin. Aynı şarküteriden 3 tane farklı marka alın. Standart diye bir şey yok. Hepsi kendisine göre. Kaldı ki aynı markanın ürününün bir ay sonra aldığınız zaman bile aynı şeyi bulamıyorsunuz. Standartizasyon olmadığı yerde tüketicinin sağlıklı gıdaya ulaşması çok zor. Ama bir daha tekrar edeceğim. Her şey çiftçide başlıyor. Çiftçi verimli olursa, Siz uygun fiyatlı sütü ve süt ürünlerini tüketebilirsiniz. Şu anda çiftçi boğulan bir insan olarak düşünün. Yakınında çocuğu bile olsa boğulan bir insan refleks olarak ne bulursa ona basıp nefes almak için kendini kurtarmaya gayret eder. Bu içgüdüsel bir şeydir. Çiftçi bu durumda. Çiftçi bu durumdayken siz ona evladım şimdi sağ kolunu kaldır, kulaç atmayı öğreteyim demeye çalışıyorsunuz, verimli oluyor. Böyle duymuyor adam sizi. Duymuyor, görmüyor. Onun tek derdi o gün ayakta kalmak.
Ayakta kalmak.
Evet, hayatta kalmak hatta. Hayatta kalma içgüdüsüyle hareket eden bir zümreyi siz eğitemezsiniz. Dolayısıyla sağlıklı, karlı bir üretim, ondan sonra standartizasyon hem üretim aşamasında, sütün üretimi aşamasında hem de ondan sonraki işlemlerin standartize edilmesi ve siz aldığınız zaman bir etin A kalite, B kalite, C kalite diye ürünü aslında kendinizin seçebiliyor olması lazım. Tamam, uygun fiyatlı olduğu için C kaliteyi alıyor olabilirsiniz. Bu sizin ukdenizde ama bir standardı olması lazım. Türkiye'de şu anda bu standartlar ne yazık ki bakın her yerde dana eti diye geçiyor.
Peki.
Ama dana eti şudur. 6 aydan 24 aya kadar ki hayvan, dişi veya erkek fark etmez, danadır. Ama öyle mi? Değil. Standart yok.
Sencer Bey, süremizin ne yazık ki sonuna doğru yaklaştık.
Evet.
Katılımınız için, verdiğiniz tüm bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ediyorum nazik davetiniz için. Umarım biraz bilgilendirici olmuştur. İnsanların biraz daha anlamasına ama ülkemizin üretimine de bir katkıda bulunduğunu umut ediyorum programınızın.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Evet değerli izleyenler, Tüm Süt, Et ve Damızlık Sığır Yetiştiricileri Derneği Başkanı Sencer Solakoğlu ile tarım ve hayvancılığı konuştuk. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.